Dediğim gibi birçok kriz vardı ama gıda takviyesi alanında ve network marketing alanında çalıştığımız için şunu söyleyeyim. Big Akademi ailesi olarak Avrupa'da çok ciddi bir iş kurduk. Çok ciddi ekipler ve çok ciddi liderler kurduk. Şu an halihazırda profilde de kendisini görüyorsunuz. Yeni bir supervisor'ımız var. Daha çiçeği burnunda. Almanya'dan, namı diğer Almanya'dan kendisi yeni supervisor'lık kariyer basamağını aldı. Yeni supervisor'ımız İlhan Önel Beyefendi. Tebrik ediyoruz Almanya'dan. Kendisini her eğitim programında görüyorum. Ciddi bir şekilde takip ediyor. Her eğitim programında varsın sevgili İlhan Bey. Su orucunu gördüm, detoksunu gördüm. Sosyal medyadaki paylaşımlarını gördüm. Duruşunuzu çok beğeniyorum. Kesinlikle menajerliğe göz kırpıyorsunuz. Yeni supervisorlık kariyerinizi şimdiden tebrik ediyoruz. Hep beraber İlhan Bey'e kocaman bir alkış veriyoruz. İlhan Bey'i tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yürekten bir alkış İlhan Bey'e. Almanya'ya gidiyor. Yeni supervisor'ımız Almanya'dan sevgili İlhan Bey'e alkışlıyoruz hep beraber. Şunu söylüyorum ben her zaman. Nasıl alkışlanmak istiyorsanız o şekilde alkışlanmanızı sizlere tavsiye ediyorum değerli dostlar. O yüzden de yeni supervisor